Merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten ben videoyu kapattım direkt YouTube'a atmadan, ikisini beraber atacağım çünkü. Videoyu atmadan direkt başladım arkadaşlar. Hemen tekrar elimize toprağımızı alalım. Öf. Arkadaşlar bu bölümde ışığı kendim almadım. İyi bari. Kendim yaptım. Bu taraf başka bir bölüm oldu arkadaşlar. Buralara, orası benim yatak odası olsun isterseniz. İki tane şuraya yatak atayım. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Yanlarına sandık koyalım. Bunları koyalım arkadaşlar. Şununla şu kalsın. Şununla şu kalsın arkadaşlar. Onlar lazım olacak bana. Şunları geri koyalım. Ne oldu? 99 tane zaten şeyimiz var. Bunun yarısını koyalım. 64 tane kalsın bende. Şunlardan bir tanesi bende kalsın. Bitince alırım. Şöyle. Ben şunları eriteceğim arkadaşlar. O bende kalsın. Şunu geri alalım. Lıp lıp. Şuna bunu geri alacağız. Bunun da tamamını koyalım arkadaşlar. Şu anda lazım değil zaten. Çubukları da koy. Bunları da koy. Şunun yarısını koy. Bunu da bunu eşleştireceğim çünkü. 64 tane yanımda kalsın. Şunu da hepsini koyalım. Arkadaşlar kapı yaptım ama kapılık bir durum yok şu anda. Ya da bir gideyim bakayım. Kapı yapayım. Şöyle şurası kapı olsun mu? Ama Çıkıyorum çıkıyorum arkadaşlar. Hiçbir faaliyet yok. Şuralara da koyalım. Hı, çıktık arkadaşlar en son. Böyle ineceğiz arkadaşlar aşağı doğru. Ve burada iki tane kapı olacak. Bir tanesi burada. Bir tanesi de yok. Onu hemen yapacağım. Bir dakika. Hemen şuradan açmış. Koş, koş, koş. Şurada crafting table. Aa, yetmedi. Kaç tane lazım? Bakalım. Bir tane daha almam lazım. Aldık arkadaşlar. Kıyafetlerimizi giyeceğim birazdan. Giydim. Çok şekil gözüküyorum şu anda. Bakın. Oo. Hemen bir tane fırın yapalım bir tane. Fırın nasıl yapılıyor? Ha, taşmış ya. Taştan yapılıyormuş. Taşımız var mı? Var. İki tane, aynen iki tane yapabiliyoruz. Onu da alalım arkadaşlar oradan. Onu da oraya taşıyacağız. Şuraya crafting table. Şuraya da bunu da nasıl oldu, fena gözüküyor. Bunu da kır. Ah, kıramadım yine. Arkadaşlar şimdi burası bizim oturma odamız olsun. Buradan yatak odası var. Bakalım dışarısı aydınlık mı? Şuradan bakınca gözüküyor. Aydınlık. Bakalım.
Şöyle. Ha, şunları ısıtacaktık ya. Neyle ısıtacağız arkadaşlar? 10 tane bundan var, koy gitsin. Herhalde yeter. Bir şeyler daha yapmak istiyorum. Ya da bunları koyalım arkadaşlar. Şunları koy. Bunları koy. Bunu koy. Tıp tıp. Şunu koy, şunu al. Şunu da alalım. Şey yapacağım arkadaşlar. Şundan yapacağım. Nereye gitti o burada? Ay. Şunu da şöyle sırasıyla alacağız. Evet. Şimdi şundan bir tanesini bırakalım. Onun yerine başka bir şey alalım. Ne alalım, ne alalım, ne alalım. Arkadaşlar bu bölümümüzde ev yapacaktık. Yaptık evimizi. Şimdi evimizi döşemeye geldi. Evimizi döşeyeceğiz arkadaşlar. 64 tane şeyimizi alalım. Ve crafting table'dan 10 tane mi oluyormuş? Bakalım. 40 tane yeter bize. Şey yapacağım arkadaşlar. Şundan şöyle alalım. Oturmak için. Çok yanlış bir yere koymuşum ışığı. Ama koyacağım, merak etme. Şöyle iki tane kapının ağzına. Ay. Tam diğerine koydum ya. Heh. Şöyle şuraya. Şöyle şöyle. Sonra ben bunları düzeltirim. Şu anda video kısıtlı olduğu için fazla çekemiyorum. Plazmayı da arkadaşlar, plazma da yapacağım. Plazmayı da nereye yapalım? Onu da diğer videomuzda yapalım arkadaşlar. Yani yarın yapacağım onu da. Çünkü daha diğer videoları çekeceğim. Minecraft, bir de şunu belirteyim arkadaşlar. Minecraft'ta bilinmeyen şeyler günde bir kaç kere çekecektim onu?
Günde bir defa 10 dakika çekecektim ya arkadaşlar. Bulamadığım kısımları çekmeyeceğim arkadaşlar. Bulmadım yani. Günde dediğim de yani bir defa çekeceğim diye her gün değil. Her gün çekmeyeceğim arkadaşlar. Bulduğum zaman, bilinmeyen şeyleri bulduğum zaman çekeceğim arkadaşlar. Zaten kaç tane attım? 2 tane mi? 3 tane mi şey yaptım, attım. Çünkü the end yani end'e gidiliş yaptım bir tane. Bir tane araba yaptım arkadaşlar. Kendiliğinden giden araba şeyden ışınlanma hilesi yaptım sonra. Hile değil arkadaşlar. Minecraft'ta olan bir şey zaten o. Öyle şeyler çekiyorum arkadaşlar işte. Günde belki onu 2-3 kere daha çekebilirim bulursam. Böyle arkadaşlar işte. Başka ne yapalım? Koy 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 koy. Belki lazım olur. Tamam. Arkadaşlar elime kılıcımı aldım ve çok çiks gözüküyor. Şimdi arkadaşlar kılıcımla difficulty'yi açabilirim artık. Konuşmayı bitirdim. Şimdi dışarı çıkalım azıcık. Hava alalım. Ve zaten akşam olmuş. İçerisi aydınlık olduğu için dışarıya anlaşılmıyor. Kimse yok mu ya? Şurada bir tane örümcek gördüm. Saldıracağım. Anam, nereye düştük lan? Karanlık olduğu için hiçbir şey gözükmüyor. Elimizde şey alalım. Tamam. Gel bakalım. Savaş başlasın. Keşke arkadaşlar o yaylar, oklar filan da şey olsa, diamond olabilse, hemen öldürebilsek. Çünkü sadece kılıç olduğu için yapılmıyor. Ah, nereye dövüyorsun sen beni? Benim şeyim var, özür dilerim. Lan lan. Tamam, dövmeyin abi. O kadar eşyam boşa gider ha. Arkadaşlar aha. İki tane gerizekalı düştü. Eline bunu alayım. Sen beni nasıl öldürüyorsan ben de seni öldürüyorum. Gel. Şuraya gel.
Nerede? Tam altımdalar arkadaşlar. Aa, nasıl vurdun lan? Eşek. Aşağı düşürme beni, döverim seni. Gündüz oluyor arkadaşlar. Bir tane patlayan zombi gördüm. Onu da öldüreyim, külünü alayım içindeki. Arkadaşlar bazı zombiler güneşte yanmadığı için zor oluyor. Mesela örümcek mi? Nerede? Kim atıyor bana bir şey? Ha, burada. Öldü. Mal. Tam vuracaktım ha. Çok iyi nişancıyım arkadaşlar. Bazen nişan atamıyorum ama olsun, yine de boşa gitsin, bir şey olmaz. Bir sürü şeyimiz var. Niye ölüyorsun şimdi? Oo, burada arkadaşlar bayağı şeyler olmuş. Bizim yerimiz neredeydi? Kaybettim. Hayır. Kaybettim diyemem. Ama nerede? Buldum arkadaşlar. İyi arkadaşlar, buralara şey koyalım bari. Belli olsun. Geceleri mesela. Şöyle belli olsun. Aşağı inelim. Bakalım. Şöyle biraz şuralara koyalım. Gece oldu mu arkadaşlar dışarı çıkacağım. Şimdi evimizde. Aa, arkadaşlar 14 dakika olmuş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.